Sayın Başkan ve değerli milletvekilleri, dün bir şehit cenazesindeydim. Ankara'da da arkadaşlarımız. Biz Yüzbaşı Yasin, arkadaşlarımız da uzman çavuş Oğuzhan'ın cenazesindeydi. Geçen hafta da bir şehit cenazesindeydim. Hayatımda duyduğum belki de en asil cümleyi duydum. Eğildim. Şehidin eşine başsağlığı diledim. Dedi ki, bakanım dedi, benim eşim işine hiç geç kalmadı dedi. Nereye çağrıldıysa da gitti. Sayın Bakanım dedi. Şimdi Allah onu sevdi ve çağırdı. O ne yüce katına gitti. Bu memleket niye hür biliyor musunuz? Bu memleket niye bağımsız? Ve bu memleket niye ayakta? Asaletine, toprağının sadakatine, ülkesinin bölünmez bütünlüğüne inanan, iman eden bu kadınlar ve bu insanlar sayesinde. Bu vesileyle bütün şehitlerimizi, gaza ehli bütün gazilerimizi hepsinin huzurunda rahmetle, minnetle, şükranla yaşayan gazilerimizi de sıhhat ve afiyetle hepsinin huzurunda eğiliyorum. Allah bizi onlara mahcup etmesin inşallah.